Katliamın üzerinden bir süre geçti. Akhisar'da yürütülen ceza davasının altıncı grup duruşmaları bugün sona erecek. Bir ara karar verilecek. Aynı anda da tespit edilmiş bilirkişi çalışmalarını yoğunlaştırdı ve devam ediyor. Önümüzdeki günlerde üç aylık bir süre içerisinde bilirkişinin vermiş olduğu raporlar çerçevesinde de mahkemenin safahatı belli bir noktaya doğru gidecek. Değerli arkadaşlar, belirtmek istiyoruz ki Soma'da üç yüz biri katleden görevliler, devlet ve onun yetkilileri aslında Türkiye'nin her yerinde aynı mantıkla insanlarımızı katletmeye devam ediyor. Soma'da üç yüz biri katledenler kendi iktidarlarını sağlamlaştırmak doğrultusunda çocuklarımızı, kadınlarımızı, insanlarımızı, gençlerimizi maalesef katletmeye devam ediyor. Mantık aynı, davranış biçimi aynı. Bir tarafta iş kazaları adı altında cinayetler devam ederken diğer taraftan da iktidarlarını bina etmek doğrultusundaki katliam uygulamalarına kesintisiz bir biçimde devam ediyorlar. Soma'da üç yüz bir insanın sürmekte olan davasını sonuçlandırmak ve asla bir daha Soma'daki gibi katliamların olmaması doğrultusunda insanlar, aileler, eşler, anneler, babalar kesintisiz bir mücadele süreci veriyor ve Türkiye halkına, dünya halklarına Soma'yı unutmamaları gerektiğini hatırlatmaya çalışıyor. Kesintisiz olarak da mahkemelerini devam ediyor. Bu arada aileler üzerinde ve bu çalışmaları yürüten insanlar üzerinde ciddi anlamda baskılar, spekülasyonlar, tehditler gündeme getiriliyor. Tüm baskılara rağmen, tüm tehditlere rağmen Soma davası kesinlikle başta aileler olmak üzere duyarlı halkımızla takip edilecek ve asla unutturulmayacaktır. Çünkü Soma'yı unutursak yüreğimiz kurusun diyerek söz verdik ve asla bundan vazgeçmeyeceğiz. Mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz. Çünkü biz hak arıyoruz, adalet arıyoruz, özgürlük arıyoruz ve bu kazalara benzer kazalar bir daha olmasın. İnsanlar yaşamlarını kaybetmesin, anneler ağlamasın, babalar ağlamasın, çocuklar yetim kalmasın istiyoruz. Bu mücadelemiz kesintisiz olarak da devam edecektir. Şimdi bu e, aileler mahkemeye girecekler ve duruşma sonrası davayı yürüten hukukçu arkadaşlarımız gerekli açıklamayı e, basın emekçilerine yapacaktır. Hepinize teşekkür ediyoruz.